This had been warned of. An attack
Afganistan'ın başkenti Kabil'deki havalimanının çevresinde ard arda patlamalar meydana geldi. Saldırılarda onlarca kişi hayatını kaybetti, çok sayıda kişi yaralandı. Amerika Birleşik Devletleri saldırıda ölen ve yaralanan Amerikan askerlerinin de bulunduğunu açıkladı. Washington, hayatını kaybeden askerler için üç gün süreyle bayrakların yarıya indirileceğini belirtti. Saldırıların sorumluluğunu terör örgütü DEAŞ üstlendi.
headline for the Taliban, who blamed the security.
Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada birliğimizde hasar, zayiat yoktur denildi.
These attacks slow an effort this de facto government
Patlamalardan saatler önce A B D, İngiltere, Almanya ve Avustralya terör saldırısı tehdidi nedeniyle havalimanı bölgesinden uzak durma çağrısı yapmıştı.
beyond August thirty-first.
Taliban, kenti kana bulayan saldırıları kınadığını açıkladı. Hayatını kaybedenlerden en az yirmi sekizinin Taliban mensubu olduğunu belirtti. Ülkedeki tüm havalimanlarının çevresine gözetleme kulelerinin kurulacağını aktardı.
The end of war now mimics some of the war.
Terör saldırılarının ardından havalimanı çevresinde başka patlama sesleri de duyuldu. Patlama seslerinin Amerikan güçlerinin imha ettiği kendi ekipmanlarına ait olduğu aktarıldı.
And now the families of American
İngiltere ise havayolu şirketlerine Afgan hava sahasında yirmi beş bin fitin altında uçmamalarını tavsiye etti.
News. The Marines and the Navy medic killed today.
Afganistan'ın başkenti Kabil'deki havalimanına yapılan saldırılara dünya tepkili. Türkiye saldırılarla ilgili taziye mesajı yayımladı. Dışişleri Bakanlığı'nın mesajında bu menfur saldırıyı en güçlü şekilde kınıyoruz denildi. Birleşmiş Milletler Kabil'deki terör saldırısını kınadı. Genel Sekreter Antonio Guterres, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin beş daimi üyesinin temsilciliklerini toplantıya çağırdı. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, saldırıyı ürkütücü olarak niteledi. Avrupa Birliği'nden de saldırıya kınama geldi. Almanya Başbakanı Merkel, saldırganları Afganistan'ı terk etmeyi umut edenleri hedef aldığını söyledi. Katar, Ürdün, İspanya, Fransa, İngiltere ve Ukrayna'da terör saldırılarını kınadı. Afganistan'dan çekilme tarihi olarak açıklanan otuz bir Ağustos'a sayılı günler kaldı. Amerikan Başkanı Biden, on dört Ağustos'tan bu yana Afganistan'dan tahliye edilen kişi sayısının yüz bini aştığını duyurdu. Beyaz Saray, Taliban'la koordinasyon tahliyelerin devamı için gerekli açıklaması yaptı.
Hollanda ve Almanya, Afganistan'daki tahliye operasyonlarını tamamladı. İngiltere'den tahliye işlemlerinin büyük ölçüde tamamlandığı açıklaması geldi. Fransa Cumhurbaşkanı Macron da güvenlik gerekçesiyle Fransa'nın Afganistan Büyükelçisi'nin Afganistan'dan ayrılacağını söyledi. Kabil'deki terör saldırılarını asla affetmeyeceğiz, unutmayacağız dedi. Teröristlere saldırıların bedelini ödeteceklerini belirtti. Amerikan Başkanı Biden, Kabil Havalimanı'ndaki terör saldırılarının ardından kameraların karşısına geçti. Duygusal ve bir o kadar da sert açıklamalarda bulunan Biden, saldırıları DEAŞ'ın Horasan kolunun düzenlediğini söyledi. Belirleyecekleri yer ve zamanda saldırılara karşılık vereceklerini belirtti. Biden, tahliyeler sürerken gerekmesi halinde ek askeri güç sağlanacağını da söyledi. Ülkeden çekilme tarihi olarak otuz bir Ağustos'u bir kez daha yineleyen Biden, Afganistan'dan asker çekme kararının arkasındayım ifadesini kullandı. Taliban'la terör örgütü DEAŞ arasında gizli bir anlaşma olduğuna dair kanıtında bulunmadığını belirtti. Amerikan Başkanı belirlenen zamanda ülkeden ayrılmalarının Taliban'ın çıkarına olacağını da savundu. Taliban'a tahliye etmeye çalıştıkları gruplar hakkında zaman zaman bilgi verdiklerini de aktardı. Son dönemde yaşananlara ilişkin sorumluluğu üstlendiğini söyleyen Biden, ancak Taliban'la anlaşıp onlara çıkış tarihini veren eski başkan Trump'tı dedi. Biden sözlerini yirmi yıllık savaşı artık bitirme zamanı ifadeleriyle sonlandırdı.
Kabil'de gerçekleştirilen o felaketi, o kapsamlı terör saldırısını milletçe telin ediyoruz, kınıyoruz. Malum yetmiş iki kişinin şu ana kadar belirlenen insanın öldüğü bize gelen bilgilerde ve bunların içerisinde tabii Taliban'dan da ölenler söz konusu. Böyle bir e, felaketi şu anda tabii DEAŞ üstlendi. DEAŞ'ın böyle bir süreç içerisinde bu adımı atmış olması da bölgede ve dünyada nasıl tehlikeli bir örgüt olduğunu ortaya koyuyor. Tabii burada Afgan halkına biz milletçe geçmiş olsun diyoruz.
Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, bütün yakınlarına ve Afgan milletine de başsağlığı diliyoruz. Bu menfur saldırıda Afganistan'da güvenliğin ne kadar önemli olduğu açıkça ortaya çıkmıştır. Bizim şu an için Afganistan'da önceliğimiz vatandaşlarımızın Afganistan'dan tahliyesidir. Yoğun bir şekilde bu tahliye çalışmaları da devam ediyor. Bizim de kiminle, nerede, ne zaman, ne gibi görüşmeler yapacağımız için kimseden izin almak gibi bir lüksümüz de yoktur. Biz şu anda biliyorsunuz Büyükelçiliğimizi Kabil Havaalanı'nın içerisindeki askeri bölüme taşıdık ve bizim Büyükelçiliğimiz oradaki askeri bölümde bu tür faaliyetlerini sürdürüyor. Ve görüşmelerimizin ilkini de orada Taliban ile ilgili olarak ilk görüşme üç buçuk saat süren bir görüşmeyi Büyükelçiliğimiz nezaretinde orada arkadaşlarımız sürdürdüler. Ve ondan sonraki süreçte de gerekirse burada yine bu tür görüşmeleri yapma fırsatımız olacak. Ama şu anda bir defa Taliban hatta Kabil Havalimanı'nın işletilmesi noktasında teklifleri var. Kime? Bize. Güvenliği diyor biz sağlayalım ama işletmeyi siz yapın. Şimdi biz bu konuda bile şu anda henüz verilmiş bir kararımız yok.
on altı Ocak iki bin ikide göreve başlandı. Pek çok vazife başarıyla yerine getirildi. Türk askeri Afganistan'daki misyonunu tamamladı. Mehmetçik yaklaşık yirmi yılın ardından ana vatana dönüyor. Türkiye iki bin on beşe kadar NATO'nun Uluslararası Güvenlik Yardım Kuvveti kapsamında Afganistan'daydı. Bu dönemde Mehmetçik herhangi bir muharip görev almadı. Danışmanlık, bakım onarım ve lojistik hizmetleri verdi. Türk Silahlı Kuvvetleri iki bin dokuz iki bin on dört yıllarında aralıksız beş yıl Kabil Bölge Komutanlığı'nın lider ülke sorumluluğunu üstlendi. Türk ordusu Afganistan görevine son altı yıldır kararlı destek misyonuyla devam etti. Kabil'deki Hamid Karzai Uluslararası Havalimanı korundu ve işletildi. Kararlı destek misyonu karargahına personel desteği sağlandı. Türkiye, Afganistan'da ayrım gözetmeksizin her etnik kökene eşit yaklaştı. Ülkede istikrarın ve halkın güvenliğinin sağlanması için girişimlerde bulundu. Afganistan Milli Savunma ve Güvenlik Kuvvetlerine T S K tarafından eğitimler verildi. Bu amaç doğrultusunda başkent Kabil'e Gazi Askeri Eğitim Merkezi açıldı.
Bunların yanı sıra Afganistan'ın yeniden imarı için de destek sağlandı. Bazı şehirlerde bölgesel imar ekipleri kuruldu. Türkiye'nin şehircilik alanındaki tecrübeleri aktarıldı. yetmiş altı Türk firması iki bin üç iki bin on sekiz yılları arasında yaklaşık altı buçuk milyar dolarlık yedi yüz bir proje gerçekleştirdi.
A lot of um, images and film and footage that has been put out there which has no relation to the reality on the ground. Well, they either do understand and are choosing to mislead the rest of the world, or in their Western arrogance and ignorance, um, are still, you know, le- misleading the rest of the world. And this sort of dangerous propaganda is only fueling the fear and the chaotic scenes that we've seen unfold in Kabul airport in recent days. These images are really challenging the, um, the Western viewers, because many of them are thinking, this is horrific, bring them all back. Um, and then others are thinking, bring them back. Oh, hang on, these are olive-skinned people, and, and some of them have got beards, and do we want these people over into, into our country? And so, you know, there's lots of bigotry and prejudice and racism at play. So there's very mixed emotions um, from those who uh, want to criticize the Taliban, but don't want Afghans coming into Britain. The scenes are, are terrible. Britain and America and the other countries should have recognized the signs um, and, and got these people out and made arrangements to get them out weeks and weeks ago. So I think for the West to say, oh, we've been taken by surprise, is rather disingenuous. So let's look at the facts on the ground, what a twenty-year occupation by U S and NATO has created. University available for everyone. The reality on the ground is two percent of Afghan women will get to university. These are women who are privileged, who are elite, um, and who have a, a standing in Afghan society that basically it doesn't matter who's in charge, they will always do well. And I'm happy for them and I'm pleased for them.
eighty-four percent of Afghan women are unable to read. They're still illiterate. This is not a success story. And if the Taliban doesn't stick to its words, they will never be forgiven. We've heard the words, now let's see you roll it out. Let's see you keep your pledge. Let's see you honor all women, not just the rich, powerful, influential women of Kabul and Kandahar and Herat and the other major cities. Let's see you roll out this uh, pledge to the Afghan women, the millions of Afghan women who haven't had a voice so far. Um, well, it's just proven once again that America is not a nation builder. Um, you know, they've spent two trillion dollars on their military campaign. Imagine if they just spent one trillion dollars on education in Afghanistan or on healthcare or on welfare. But instead, they spent two trillion dollars on military. They've created an army for the Taliban, and the Taliban now have an air force. You know, they've spent twenty years trying to get rid of the Taliban, and what they've done is they've brought them back and given them an army.
Ё, мынау папа тонировка.
Önce yangın çıktı. Ardından hızla yayılan alevler mühimmat deposuna sıçradı. Depo büyük bir gürültüyle patladı.
Папа, ана жақта не келді, анаған заставаның астына келді.
Yer Kazakistan'ın güneyindeki Taraz kenti. Savunma Bakanlığı'na bağlı mühimmat deposundaki patlamada beş kişi hayatını kaybetti, doksan kişi yaralandı. üç askerden haber alınamıyor. Depoda on farklı patlamanın meydana geldiği açıklandı. Patlamaların durdurulduğu ancak yangının devam ettiği belirtildi. Civardaki üç köyden bin iki yüz kişi tahliye edildi. Bölgeyi terk etmek isteyenler nedeniyle trafikte aksamalar yaşandı. Bölgede yangının henüz devam ettiği bildirilirken nedeninin depodaki patlayıcılar olabileceği ifade ediliyor. Alevlere müdahale sürüyor. Polis sabotaj dahil ihtimaller üzerinde duruyor. Pakistan'da bir kimya fabrikasında yangın çıktı. on altı işçi hayatını kaybetti. Yangın ülkenin güneyindeki Karaçi şehrinde bulunan üç katlı bir kimya fabrikasında çıktı. Bazı işçiler ara katta mahsur kaldı. Ekiplerin uzun uğraşları sonucu alevler kontrol altına alındı. Yangının çıkış nedeni henüz bilinmiyor.
İngiltere'nin Leamington Spa kentinde ise kimyasal ürünlerin bulunduğu bir depoyu alevler sardı. Depodan zaman zaman küçük patlama sesleri yükseldi. Yoğun duman bir anda gökyüzüne yayıldı. Önlem amacıyla depo yakınındaki bazı evler tahliye edildi. Yetkililer deponun yetmiş kilometre yakınında bulunanları evlerinden çıkmamaları ve pencerelerini kapalı tutmaları konusunda uyardı. Türk F on altılarının bu etkileyici fotoğrafları NATO'nun sosyal medya hesabı ve resmi internet sitesinde ziyaretçileriyle paylaşıldı. Kokpit üzerinde Türk bayrağı bulunan F on altılar Polonya'da sürdürülen görev sırasında görüntülendi. Türk Hava Kuvvetleri'ne ait dört adet F on altı savaş uçağı ve seksen mürettebat NATO görevi kapsamında Polonya'nın Malbork Hava Üssü'nde bulunuyor. Burada Baltık hava sahasını koruma görevini sürdürüyorlar. Polonya bir grup uluslararası medya mensubunu uçağa bindirdi. Türk pilotların başarılı uçuşlarını yaptığı faaliyetleri izlettirdi. Bu sayede uluslararası fotoğrafçılar da Türk pilotların becerilerini görüntüleme şansını yakaladı. Türk pilotlarının NATO görevi Eylül ayı ortasına kadar sürecek. Türkiye'nin son katıldığı Baltık hava sahasını koruma görevi iki bin altı yılındaydı. Lastik bot ve can salına bırakılıp denizin ortasında kaderlerine terk edildiler. Ege Denizi'nde Yunanistan tarafından Türk karasularına itilen göçmenlerin yardımına yine sahil güvenlik yetişti.
Güvenlik güçleri İzmir'in Çeşme ilçesi açıklarında yirmi üç, Muğla Bodrum açıklarında da on beş düzensiz göçmeni kurtardı. Can sallarından sahil güvenlik botlarına alınan göçmenlerin sağlık durumlarının iyi olduğu bildirildi. Aydın'ın Kuşadası ilçesi açıklarında da lastik botta otuz üç göçmen kurtarılarak karaya çıkarıldı. Sahil güvenlik İzmir'in Urla ilçesi yakınlarında da bir balıkçı teknesini durdurdu. Teknede yapılan aramada yüz doksan bir düzensiz göçmen yakalandı. Göçmenler işlemlerin ardından İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinde yangınlar devam ediyor. Caldor yangınlarının yüzde on ikisi kontrol altına alınırken on yedi bin yapı hala tehdit altında. Binlerce itfaiye görevlisi yangınlara müdahale ediyor. Tahoe Gölü çevresinde El Dorado Ulusal Ormanı'nda on gündür süren yangınlarda yüz on yedi bin dönümden fazla alan küle döndü. beş yüze yakın ev tamamen yandı. Tennessee eyaletinin Nashville kentinde de şiddetli yağışın yol açtığı selde mahsur kalan on yedi kişi kurtarıldı. Eyalette geçtiğimiz günlerdeki sel felaketinde on sekiz kişi hayatını kaybetmiş, en az iki yüz yetmiş ev yıkılmıştı.
Of what it did. Steel sign on the bridge here.
Apple is one of the world's largest technology companies. Best
Amerikan teknoloji devi Apple'ın C E O'su Tim Cook görevinde onuncu yılını kutladı. Apple'ın kurucularından Steve Jobs'la yaptığı anlaşmanın bir parçası olarak Apple hisseleriyle ödüllendirildi. Değeri yedi yüz elli milyon dolar olan beş milyon Apple hissesinin sahibi olan Cook bu hisseleri nakde çevirdi.
investigate what a day in the life of Tim Cook is all about.
Steve Jobs'ın ölmeden kısa bir süre önce yerine atadığı Tim Cook'un döneminde şirket dünyanın en değerli firması konumuna geldi. Cook'un görevde kaldığı son on yılda Apple'ın hisseleri yüzde bin iki yüz yükseldi.
Find. To say Tim Cook is an early bird is an understatement.
Bloomberg'in milyarderler endeksine göre Tim Cook'un kişisel serveti bir buçuk milyar dolar seviyesinde. Bugüne kadar ciddi miktarlarda bağışlar yapan Cook, iki bin on beşte yaptığı bir açıklamada ölmeden önce tüm servetini de bağışlayabileceğini belirtmişti.
They are to Apple's future success. At five A M
Bir yıldan uzun süredir hükümetin kurulamadığı Lübnan'da ekonomik kriz derinleşiyor. Akaryakıt krizinin sebep olduğu elektrik kesintileri, su dağıtım şebekesindeki pompa makinalarıyla arıtma tesislerini olumsuz etkiliyor.
Her yıl su sorunu yaşıyoruz ancak bu yıl su sıkıntısı daha büyük. Niye elektrik yok, su yok diye devletin başındakilere sormak lazım.
Lübnan'da halk yıllardır şebeke suyunun yetersizliği yüzünden su ihtiyacını tankerlerle karşılıyor. Ancak akaryakıt yokluğu tankerlerin çalışmasını da engelliyor. Eczanelerde ilaç bulmakta zorlanan Lübnanlılar içme suyunun kesilmesinin endişesiyle yaşıyor.
Lübnan'da devletin su kurumları evlere dağıtılan şebekeye suyu pompalayamıyor. Tankerle evlere su temin eden dağıtıcılar yakıt krizi nedeniyle artık çalışamıyor. Artık en büyük sorun içme suyu kıtlığı.
Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu UNICEF'te Lübnan'da çoğu çocuk yaklaşık dört milyon kişinin içme suyuna ulaşım konusunda ciddi sıkıntılar yaşama ihtimali olduğunu açıklamıştı.
In these areas, information becomes more
Sokak lambalarıyla böcek nüfusu arasında bir bağlantı var mı? Bilim insanları bu sorunun yanıtını araştırdı. İngiltere'deki araştırmada lambalarla aydınlatılan ve aydınlatılmayan alanlardaki böcekler incelendi. Bu alanların bitki örtülerinin de benzer olmasına dikkat edildi.
quality.
Sonuç çarpıcı. Aydınlatılan çalılık alanlarda böcek nüfusu yüzde kırk yedi, yol kenarındaki çimenlik alanlarda da yüzde otuz yedi azaldı. Uzmanlara göre sebep dişi böceklerin aydınlık bölgelere yumurta bırakmamaları.
On this blade of grass, but you better look closely or you will not.
Araştırmacılar ışığın böceklerin beslenme davranışlarını bozduğunu da saptadı. Böcekleri tartıldığında karanlık alanlardan alınan böceklerin daha ağır olduğu görüldü. Böcekleri en çok rahatsız eden ışıklarda yüksek basınçlı sodyum ampullerle led ışığı.
Nuvola, which was designed.
Indonesia के सुलावेसी में एक teenage Hunter
Endonezya'nın Sulawesi adasındaki bir mağarada yedi bin iki yüz yıl önce ölen genç bir kadına ait D N A örneği ortaya çıkarıldı. Bu bölgede yaşamış olan antik bir insanın D N A'sı ilk kez keşfedilmiş oldu.
जाना जाता है।
Yaklaşık yedi bin iki yüz yıl önce on yedi on sekiz yaşlarındayken öldüğü belirlenen kadın Besse olarak adlandırıldı. Besse'nin kalıntılarının yanında Neolitik döneme ait taş aletler ve vahşi hayvan kemikleri de bulundu.
आदिवासी ऑस्ट्रेलियाई लोगों के साथ ancient human
Araştırmacılar Besse'yi genetik fosil olarak tanımladı. Nature dergisinde yayımlanan araştırmada nemli ve tropikal bölgelerde bozulmamış D N A'nın nadir bir bulgu olduğu belirtildi.
यात्रा की थी, लेकिन वहाँ बहुत।
Araştırmaya göre Besse'nin genetik analizi, ilk insanların yaptığı göçlere dair önceki bilgilere meydan okuyor. Yapılan analizler Asya kökenli insanların çoğu Endonezya'ya bağlı adaların bulunduğu Wallacea bölgesine ilk girişlerinin bilinenden yaklaşık üç veya dört bin yıl önce gerçekleştiğini gösteriyor. Besse'nin genetik yapısının günümüz yerli Avustralyalılarına, Yeni Gine ve Batı Pasifik adalarındaki insanlara benzediği, aynı zamanda bin beş yüz ile sekiz bin yıl önce Güney Sulawesi'de yaşayan bir grup avcı toplayıcı olan Tolean kültürüne ait bilinen ilk iskelet olduğu açıklandı.
With artifacts of the Tolean culture.
This means the planet, called T O I seven hundred
Yaşama elverişli ve yüzde doksanı suyla kaplı.
Tess stares at patches of
Cambridge Üniversitesi'nden bilim insanları dünya dışı yaşamı arama çalışmalarında önemli bir adım attı. Arayışlarını Güneş sisteminin dışına çıkaran gökbilimciler, Hycean adını verdikleri yeni bir gezegen türü keşfetti.
distinct signals because Molecules are present.
Astrophysical Journal adlı dergide yayımlanan araştırmaya göre bu gezegenler dünyadan iki buçuk kat daha büyük ve yüzde doksanı sıcak okyanuslarla kaplı. Hidrojen açısından da zengin atmosferlere sahip. Ayrıca dünya benzeri gezegenlerden daha çok sayıda ve gözlemlenebilir türde. Hycean gezegenlerindeki suyun varlığı dünya dışında yaşam olduğunu kanıtlayabilir.
Reinen ähm, Daten angeht, immer ein bisschen vorsichtig sein.
Bu gezegenlerin boyutunun büyük olması da incelemeyi kolaylaştırıyor. Uzmanlar ilk hayat belirtisini iki üç yıla kadar tespit edebileceklerini umuyor. Gezegenlerden bazıları kendi çevresinde dönmediği için bir tarafları sürekli aydınlık, diğer yanı da karanlık. Bulundukları sistemde güneşe yakın oldukları için aydınlık tarafın çok sıcak olduğunu belirten bilim insanları, yaşamın yalnızca karanlık tarafta mümkün olacağını tahmin ediyor.
Telescopes to examine for signs of life.
Bilim insanları bugüne kadar çoğunlukla dünyaya benzer boyut, kütle, sıcaklık ve atmosferik bileşime sahip gezegenler arıyordu.
Methyl sulfide that would suggest a biological source.